2 saat önce Ege Merkez Üssü Sakız Adası olan 4.6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi açıklandı diyor. İzmir'de de hissedilen depremin 33 kilometre derinlikte oluştu belirtildi. O zaman gene bir pislik çevirmeye kalkıyorlar, bir şey var. Bir oyun, bir kahpelik var. Yer durduk yere titremez. Bir oyun oynuyorlar, şimdi birkaç güne kadar belli olur. Ne kahpelik ne oyunu hazırladıkları bazılarının. Yer hiddet ediyor her seferinde. Mehdiyet'e karşı her kahpelik oyunu oynandığında yer hiddet ediyor. Bediüzzaman zamanında da var. Cenab-ı Allah hep bu işaretle Mehdiyet'i desteklemiş. Hakim diyor ki Bediüzzaman'a, sen diyor Mehdiyet'i savunuyorsun. Amacın, derdin, düşüncen İttihat-ı İslam ve Mehdiyet diyor. Fakat sen diyor bu davaya müdahale edildiğinde deprem olur diyorsun diyor. Bir hurafe bu diyor. Bunu nereden çıkarttın diyor. Bunu dediği an mahkeme sallanmaya başlıyor. Maşallah. Tutanak var. Aynı gün. Aynı anda mahkeme, hakimin konuşması kesiliyor. Cümleyi tamamlamıyor, durduruyor cümleyi. Yani konuşacak, devam edecek, tutanağa geçecek. Tutanağa cümle geçmiyor, yarım kalıyor. Mehdiyet böyle bir davadır. Bediüzzaman İhsan Nur'da anlatıyor. Anladı hakim diyor ve sustu diyor. O anda bütün bölge sallanmaya başlıyor. Mehdiyet Allah'ın amacı olan bir dava. Cenab-ı Allah böyle dilemiş. İlla ki bu olacak.
İnşallah.